Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Samsun'dan sesleniyoruz. Yanımızda yapı yönetim sektöründe faaliyetlerini gösteren Oktay Bey ile birlikteyiz. Bugün şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız, başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Oktay Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden, verdiğiniz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben Oktay Dülgeroğlu, Samsun bölgesinde D L G Yapı Yönetim Kurucusu.
Peki hangi hizmetleri veriyorsunuz? Yaptığınız faaliyetlerden biraz bahseder misiniz?
Bizim site apartman yönetimi, peyzaj, e, genel bakım yani dediğimiz sitede yönetimler, aidat toplama, aidat tahsilatlarıdır. Yani bir binada yapılması gereken mevcut şeyler.
Bu hizmetleri veriyorsunuz. Peki bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin sektörde, yapı yönetim sektöründe nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
E, yapı yönetim sektörüne dikkat edilmesi konu-, e, gereken aidat tahsilatları olsun, bakım onarım, yani genel bir hizmet dediğimiz kaliteli bir hizmet olması gerekli. Yani bunlar da, e, ekiplerimiz olsun, bizler olsun, devamlı binalarda haftada bir kontrollerimiz vardır. E, çatıdan peyzaja kadar bütün onarımlar takibimizdedir.
Ve güvene de dayalı bir sektör aynı zamanda.
Tabii ki güven öncelikle, e, karşılıklıydı. E, WhatsApp sistemlerimizden olsun, bunlardan bilgidir. Güven öncelikle dediğimiz gibi.
Peki bu güzel hizmetten sadece Samsun halkı mı yararlanabiliyor şu anda?
Şu anda Samsun, e, ve ilçelerinde yönetim, e, ofislerimiz, ikinci şubelerimiz genelde o tarafta, bu bölgede.
Ama yakın zamanlarda tabii ki farklı projeleriniz de olacaktır.
Şu anda çalışmalarımız içerisinde var. Yani, e, dışarılarda olsun, e, öbür illerde faaliyetlerimizi sürdürmenin projelerimizin aşamasındayız.
Amaç Türkiye geneline bu hizmeti verebilmek tabii ki. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için müşterilerimiz, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
E, bizim Instagram sayfalarımız, web sayfalarımız ve, e, telefon numaralarımızdan bu sistemden ulaşabilirler.
Orada konum bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz mevcut. Instagram hesabımızda bu şekilde sizlerle iletişime geçebilirler. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz Oktay Bey. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Burada güzel bir hizmet veriyoruz. E, tüm Türkiye genelinde de hizmetleri, projelerimizi geliştirmekteyiz. İnşallah kısa sürede tüm Türkiye genelinde de hizmetlerimizi vereceğiz.
Oktay Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.